Merhabalar dostlar, bugün sizlerle birlikte Age of History ikide canlı yayınımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Memlük Harbi yapıyorduk en son. Memlük Savaşı'ndaydık ve adamlar bizi ee, bayağı zorluyor. Başkentimiz şaka gibi. Evet. Neyse bakalım. Belki değiştirebiliriz bugün başkentimizi. Şu anda şurada bir bin sekiz yüzlük Memlük ordusu var. Onun dışında birkaç yerde daha güçlü orduları var. Şöyle iki yüz elli iki yüz elli saldırılarımızı yapalım. Kayseri'de dört yüz elli dörtlük bir ordu var. Şuradan binlik bir orduyu geriye çeksem sekiz yüz elli altı, hadi öyle yapalım. Buraya da dört yüz. Kırşehir, A, Ankara'da önemli bir yer maalesef. iki yüz iki yüz böleceğim orduları. Evet, başkent düştü. Ama biz de bayağı bir yeri geri aldık. Şurada biraz kasmasa iyi olur. Şurada iki yüz küsürlük bir ordu var. Burayı bu halleder. Şuradaki orduyu nasıl halledeceğiz onu ben de bilmiyorum. Bir askere alma yapalım. İstanbul'a doğru gelemesinler. altı yüz elli. Orası en önemli ekonomik toprağımız çünkü. Şuraya da bir yollayalım bakalım Çankırı'ya. Eskişehir'de de yedi yüzlük bir ordu alımı. Şurada da tüm gücümüzle saldıracağız artık. Yapacak bir şey yok. Binlik ordumuz geri gelsin şuraya. Oh, ilk hamle sırasını bize verdi de. Oradaki ordu biraz çok be. iki bin beş yüz. Nasıl halledeceksek. Şuraya dört yüz gönderdim. O iki bin beş yüzü bir şekilde almalıyız da. Yani nasıl nasıl? Şu orduyu geri çekemem. Aslında bir barış deneyebiliriz. Bayağı bir eyalet aldık ne de olsa. Çok az şey alabiliyoruz ama bence güzel bir barış olur. Hadi lütfen kabul edin. Şuradan da bir binlik ordu aldık. Kabul etmediler. Ya tam bitiriyoruz, tekrar yayılıyorlar. Tam bitiriyoruz, tekrar yayılıyorlar. Bu nasıl iş ya? Hayır, tur mu atladım ben? Oh. En azından şuradaki orduyu dağıttılar. O yüzden birazcık şey, şuradan bir askere alım yapalım.
yüz elli kişi yeter. Tamamını Sivas'a yollayalım. Sen de Sivas'a, aman Kırşehir'e git. Eyvah. Orada bin var Kayseri'de. Lan oğlum bir artık rahatça alabilir miyim? Ezan okunuyor Allah. Aha, Memlük'le savaşta olan. Ha, bizim müttefik Altın orada geldi. Helal olsun lan. Adamlar ordu getirdi. De şunları almadan bizim almamız gerek. Şuradaki ordu eğer üste çıkmayı başarırsa çok iyi olur. Biz şuraya saldırı düzenleyelim. Ankara'dan iki bin Karabük'ten alalım orduyu. Kayseri'deki orduya da mecbur şuradan sekiz yüz ellilik bir geri alım yapacağız. Yok, düşmüyor. Hiçbir yer düşmüyor. Aha. Eğer şimdi dur. Dur. Tamam. Askeri alma yapalım. Alabildiğimiz kadar. Şuraya da Kayseri'ye bir saldırı düzenleyelim. Maalesef Kayseri yine etrafa yayıldı. Kayseri'deki ordular. Tamam. Orayı düşürdük. Şuradaki hadi Altın Orda müttefikimiz sayesinde bu savaşı alacağız gibi duruyor ama onlardan önce davranıp bayağı bir yeri bizim ele geçirmemiz gerekiyor. Şuradaki orduyu artık geri çekiyorum. Maalesef saldırı aldık. Eyvah, orada da hiçbir şey kalmadı. Ankara'da düştü. Şuradan bir Yozgat'a saldıralım. Sen de gel Adana'daki ordumuz. Birkaç tur şöyle saldırı yapmasak süper olacak da işte. Adamlarda para bol. Neyse bir barış deneyelim. Şöyle birazcık birazcık bir eyalet için savaştık ya. Hadi iki olsun. İki eyalet için savaştık. İnşallah kabul edilir. Bir dakika. Tamam. Yayın devam ediyor değil mi? Evet. O zaman dönebilirim. Aleykümselam Mauro. Yine bir beş üçte yaptın o. Hı hı. Ha bir beş üçte mi yaptın? Kredi alabiliriz. Hoş geldin. Kredi alabiliriz. Mantıklı mantıklı. O zaman şöyle yapalım. Şu Kayseri'deki orduya mecbur kredi alarak şey yapacağız. Yoksa başka hiçbir şekilde karşılık veremeyiz. Ben de çok donuyor yayın. İnşallah sizde donmuyordur.
Sen şuraya sıfır orduyla saldır, tamam mı? Şuraya da. Tamam, güzel. Hadi orayı bir saldırsana. Maalesef ki Adana düştü. Barış kabul etmiyorsun da şu on binlik orduyu azıcık hareket mi ettirsen ya? Allah Allah. Tekrar deneyelim. Bir yıl yedi ay olmuş. Yani kabul etmeleri lazım. beş yıldızımız var. Tamam, şöyle iki toprak. Bak sadece iki toprak aldım, tamam mı? Hadi. Hadi canım benim. Ya saldır ya da barışı kabul et. Allah Allah. Başlık. Aa, niye başlık öyle oldu? Bir dakika. Bu yayını bir kapatıyorum. Hemen yayını yayın açacağım, tamam mı?